Evet, Altın Kelebek tüm heyecanıyla, tüm coşkusuyla devam ediyor. Geldik en iyi gündüz kuşağı programı, en iyi kadın sunucu ve en iyi erkek sunucu ödüllerine.
Efendim kazananları açıklamak ve tabii ki sahiplerine takdim etmek üzere alkışlarınızla canım Demet Akbağ geliyor sahneye. Demet Akbağ geliyor.
Hoş geldiniz. Sevgiler.
Ay çok sessizlik.
Ay.
Ya.
İyi akşamlar. Ekranları başında bizi izleyen sevgili seyirciler ve salondaki dostlar. Herkese sevgiler, iyi akşamlar. Hostesliğimi de kendim yaparak geldim, öyle dediler. Ödülü de eline al dediler. Ödülü takdim <laughs> edeceğin kişiye boş durma, bir işe yara dediler. Ben de ödülümle birlikte geldim. Evet.
En iyi gündüz kuşağı programı değil mi?
En iyi gündüz kuşağı programı. Müge Anlı.
Müge Anlı ile Tatlı Sert.
Müge Anlı ile Tatlı Sert dememiz gerekiyordu.
ATV.
Evet.
Adalet öyle ya da böyle yerini bulacak.
ATV.
En iyi gündüz kuşağı programı Müge Anlı ile Tatlı Sert.
Tebrik ediyorum. Ödülünü veriyorum seni. Heyecanını da biliyorum. İçeride gördüm.
Sizin elinizden al.
Ne kadar heyecanlandığını.
Teşekkür ediyorum. Sizin elinizden almak büyük onur.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Tebrikler tekrar. Buyurun.
Çok mersi.
Şöyle bir şey yapalım mı? Benim içime bir şeyler doğuyor. Bak hiç kimse inanmayacak tabii de buna. <laughs> Bir sonraki kategoriyi de açıklayalım.
Aa, gerçekten.
Tabii tabii. Evet, bir sonraki kategoriyi de açıklayalım.
Olabilir mi böyle bir şey? Bir sonraki kategorimiz çünkü en iyi kadın sunucu kategorisi.
Bakayım. Aha, açıklayabiliriz.
Acaba ödülü kim almış olabilir diye Cem abim bir pas attı, bakalım.
En iyi. Bakayım. Aa, Müge Anlı.
Bir alkış daha gelsin.
Ödülü verelim önce.
Bir kez daha tebrik ediyoruz.
En iyi... Hazır mikrofonun başına geçmişken sevgili Müge.
Arkadaşlar taşırdım ben ikisini birden ya. <laughs> Niye bir tane verdiniz?
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Canım Müge, inisiyatif kullandım ki.
Sana zor olacaksa biz alalım bir tanesini.
Her zaman <laughs> paylaşırım.
Peki hadi ikisiyle birlikte konuşursan demek istedim.
Çok teşekkür.
Zor olacaksa alalım bir tarafta, tamam.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir duygulan mikrofon.
Tebrik ediyoruz, buyurun.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Çok heyecanlıyım. Kusura bakmayın, elim ayağım titriyor. İçimdeki kelebekleri harekete geçiren, altın kelebek heyecanını bana yaşatan tüm katılımcılara, ödül komitesine, yayında ve yapımda emeği geçen tüm dostlara, ay titriyorum. <laughs>
Ay canım ya.
Ya.
14 yıldır benimle bu yolda yürüyen sevgili seyircilerime, bana bu imkanı veren ATV'ye, gecelerini gündüzlerine katarak çalışan değerli arkadaşlarıma, çalışma arkadaşlarıma ve her koşulda yanımda duran aileme çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Ben
Sevgili Müge, ya ben daha önce çok ödül aldın ama ilk kez bu kadar seni titrerken görüyorum.
ya gerçekten <laughs> ben çok heyecanlıyım. Aslında benim canlı yayın fobim var, itiraf ediyorum. <laughs>
Ne? Duymadım.
<laughs> Ben 14 yıl evvel bir hayalle yola çıktım. Amacım bir televizyon programından daha fazlasını yapmaktı. Ve bir avuç arkadaşımla çıktığım bu yolda yıllar içinde milyonlarca isimsiz kahraman, milyonlarca seyircim benimle beraber yol aldı. Bilmiyorum, faili meçhul olaylarla ilgili susmadık çünkü kötü insanlarla aynı havayı solumak istemiyorduk. Kayıpları bulduk çünkü gözü yaşlı annelerin, babaların, çocukların, eşlerin gözyaşını dindirmek istedik. Bazen sokak sokak aradık. Sadece vatandaşlarımızı değil, evinden kaçan kedileri, köpekleri, papağanları bulup ailelerine teslim ettik. Birbirinden parçalanmış ailelerin mutluluklarıyla beslendik. Yetmedi, yetinmedik, iyilikte de yarışalım dedik. Mesela yurtlarından kovulmuş Arakanlı Müslüman kadınların çamurlar içindeki görüntülerine sessiz kalmadık. Onlar için güvenle yaşayabilecekleri bir kasaba inşa ettik. Aşevleri kurduk, ödev evleri açtık. Dışarı çıkamıyorum diyen dostlarımıza tekerlekli sandalyeler hediye ettik. Bu ve bunun gibi onlarcası, burada sayamayacağım onlarcası. Ve en güzeli hep birlikte yaptık. Yıllar içinde kocaman, seyircilerimle kurduğum kocaman bir ailem var. Ve ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Her gün şükrediyorum. Ve geriye dönüp baktığımda iyi ki diyorum. İyi ki. Teşekkür ederim.
Tebrik ediyoruz seni.
Çok sağ olun.
Canım benim. O harika heyecanını kutluyoruz. Harika günlerin olsun.
Evet.
Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını. Kocaman alkışlar efendim sevgili Müge.
Büyük alkışlar gelsin lütfen.